Selamünaleyküm arıseverler. Bugün 27 Temmuz Salı. Bu kolonimiz ana arı çiftleşme uçuşunda sakatlandığı için anasız kaldı. Ve ben buna diğer arılardan günlük yumurta verdim. Bakın, hiç bu kadar küçük ana arı gördünüz mü? Çok şirin, çok küçük bir ana arımız doğmuş. Bakın. Çok minnak yavrum. Maşallah. Yumurta atımına kadar bu kolonimi ellemeyeceğim inşallah. Herkesin geçmiş bayramı mübarek olsun. Bakın bal koymuşlar. Sırlamaya geçiliyor. Maşallah. Hepiniz Allah'a emanet olun. Bir kısa video çekmek istedim bugün sizlerle. Bu şekilde. Görüşmek üzere.